Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü nefsin zâikatul mevt, sümme ileyna turcaun. Her nefis ölümü tadacaktır. Sonra bize döndürüleceksiniz. Alimin ölümü, alemin ölümü gibidir. Allah Celle Celaluhu ilmi insanlardan almaz, ancak alimleri ahirete almakla olur. Kıymetli Müslümanlar, elimizdeki fırsatları iyi değerlendirelim. Vakitlerimizi boşa harcamayalım. İsraf sadece nimeti çöpe atmak, nimete karşı değil, zaman israfı dediğimiz bir hadise var. Zamanımızı israf etmeyelim. Bu zamanımızı ne yapalım? Vaktinde, naktinde güzel değerlendirmeler yapalım. Mevla'ya karşı olan vazifelerimizi, zikrimizi, taatimizi kaçırmayalım fırsatları. Zamanında verilmeyen 10 para 5 para etmez derler. O yüzden kıymetli Müslümanlar, zamanında ibadetlerimizi, taatimizi yapmaya çalışalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyuruyor ki, şu dört şey sorulmadan mahşer gününde Adem oğlunu bir adım ileri, bir adım geri gitme şansı yok. Dört şey. Bir, ömrünü nerede harcadın? Çok önemli bir sorudur bu. Ömrünü nerede harcadın? İki, gençliğini nerede harcadın? Ömrünün içinde gençlik yok mu? Var. Ama Rabbim o gençliğe var ya artı bir önem veriyor yani. O yüzden gençliğimizi, evlatlarımızı en azından bu minval üzere dikkatli bir şekilde yetişmesine veya yetiştirmemize dikkat etmemiz lazım. 3. Nereden kazandın? 4. Nereye harcadın? Rabbim inşallah meşru çerçevelerde kazanıp meşru çerçevelerde harcamayı da Rabbim bize nasip eylesin diyorum inşallah. İmam-ı Gazali Hazretleri'nin de çok güzel bir sözü var. Say ki öldün, yalvardın, yakardın, sana bir gün daha verdiler. Hani bir gün daha istedin, dünyayı öldün, dünyayı tekrar beni gönderin dedin de sana bir gün daha verdiler. İşte diyor bugününü öyle bil. Kıymetli Müslümanlar, fırsatlarımızı iyi değerlendirelim. Cenab-ı Hak hepinizden hepimizden razı olsun. Esselamu Aleyküm.